Şöyle bir şey var. Diyor ki yeni Türkiye eski Türkiye'nin her şeyini telafi etti. Etmediği bir şey kalmadı diyebilirim. Tıbbiyemiz çok iyi. Mühendislerimiz öyle. Ordularımız başkalarına talim veriyor. İş hayatımız, sanayileşmemiz çok önde gidiyor. Ama geriye kalan bir şey var. O da kültür. Kaybettiğimiz canlı kültürel varlıklarımızı telafi edemiyoruz diyor. Hoca burada biraz böyle bir
Doğru söylemiş. Yalan mı söylemiş? Yani bence şu anda hocanın dediklerine baktığın zaman, yani şimdi eğer gözünü karartan bir muhalif değilsen şunu görebiliyorsun yani AK Parti son 20 yılda pek çok eser kazandırdı Türkiye'ye. Yol yaptı, ne bileyim köprüler yaptı, havalimanları yaptı, demir yolları yaptı. Bunları şunu tartışabilirsin yani keşke bu parayı oraya değil de buraya harcasaydı ya da şöyle değil de böyle yapsaydı, o yöntemle değil de bu yöntemle yapsaydı, şu müteahhitle değil de bu müteahhitle yaptırsaydı. Bunları tartışabilirsin ama Mavi 18 yaşına geldiğinde bunları konuşmuyor olacak muhtemelen. Diyecek ki ya bir sürü şey. Ha, ama İlber Ortaylı kötü bir şey de dememiş yani sonuçta dediği hani şeyi de inkar etmemiş. Hani hiçbir şey yapmadı. Değil mi? Mesela aç şimdi muhalif kanalları aç. Ah ah vah vah'tan başka bir şey yok. <laughs> Sanki yani hani sanırsın Çad'da yaşıyorsun. <laughs> Fas demeyeyim şimdi başımıza bir şey gelmesin. <laughs> Yani insanlar olumlu şeyleri pek görmüyorlar yani. Görmek istemiyorlar ya da kullanıyorlar da görmek işlerine gelmiyor yani. Yani şimdi mesela İstanbul metrosu ilk temelleri atıldığında ben haber yapmıştım, hatırlıyorum. Dalga geçiyorduk işte. Londra metrosu şöyle, işte Paris metrosu öyle, işte İstanbul metrosu da haritada bu kadardı. Şimdi bak bir İstanbul'da. Yani kim yaptı onu? <laughs> Yani baktığın zaman. İnkar edebilir misin yani hani? Kullanıyor musun? Kullanıyorsun. Artık onun hayatın bir parçası olarak görüyorsun. Şey gibi görmüyorsun yani sanki. Sanki hep oradaymış gibi bakıyorsun. O yüzden birileri yaptı da oraya geldi o yani.